Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden salı, Ramazan'ın ikinci günü. Alışveriş merkezine geldik. Biraz sizin için çekim yapayım dedim. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Bunlar cezve arkadaşlar. Cam cezveler. Şöyle mumluk onlar arkadaşlar. Bunlar da mumluk. Bunlar çok şirin. Şu mumlukların güzelliğine bakar mısınız? Çok harikalar. Çok güzeller arkadaşlar.
Anne.
Mumluklar arkadaşlar bunlar da. Bunlar da pilli mumlar. Pili taktığında böyle yanıyor bunlar. Ama böyle sallanıyor. Bir de alttan ışık vurunca sanki gerçek mum varmış gibi oluyor. Şunlar da çok güzeller arkadaşlar, görüyorsunuz. Limon ağaçları, nar ağaçları. Şunlar da güzel. Büyükleri de var bunların. Fiyatlar da uygun arkadaşlar. beş lira böyle servis tabakları. Şunlar da üç tanesi dokuz lira. Bunlar da üç tanesi dokuz lira. Zeytinlik bunlar. Bunlar da reçellik. Ne koymak isterseniz. Bunlar da saksı böyle arkadaşlar. Altı delik gördüğünüz gibi. Bunlar da sürahi. beş lira bu sürahiler. Buyurun. Rica ederim. Bunlar da kavanoz arkadaşlar. Çok güzel bir kavanoz var. Şunlar da yumurtalık. Evet, yumurtalık arkadaşlar bunlar da. Bunlar da böyle çay bardakları arkadaşlar. Fincan bunlar da. Bunların tanesi mi dört doksan? Bunlar da baharatlık. Çok güzel şıklar.
Geçebilir miyim? Şunların da fiyatları iyi geldi bana arkadaşlar. Şöyle. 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 Böyle takım yapılabilir arkadaşlar. Çok hem fiyatları da uygun. Çok seçenekler var burada. Bir dakika geçebilir miyim? Şunlar da çok güzel. Şunlardan alayım ben.
Altta düzleri var.
Üç tane şimdi alayım. Üç tane sonra alırım. Bunlar da güzel arkadaşlar. Kahvaltılık olarak. Kapakları da olduğu için güzeller. Her şey var. Bunlar da su sebilleri arkadaşlar. Sürahiler. Bunlar da tatlı koymak için muhallebi, magnolia türü şeyler, tatlılar. Çay bardakları değişik. Değişik çay bardakları arkadaşlar. Bayağı bir ağırmış. Ama güzeller. Şunlar da çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Bunlar da güzelmiş. Bu da şeker koymak için falan. Kahvaltıda reçel de konulabilir bunların içine. Kuyruk o kadar bir çok ki arkadaşlar. Şu an boşalmış. Bunlar da yağ, yağdanlık. Fiyatlar burada çok uygun. Çay kaşıkları, çay var, yemek kaşıkları, yemek çatalları. Bunlar da detoks suları ayarlamak için sürahiler. Su bardakları bunlar. Bunlar kahve yanı bardaklar. Şunlar çok güzel arkadaşlar. Üç tanesi dokuz doksan. Yok değilmiş. Tanesi beş liraymış. Ben bunları demek fiyatlarını yanlış biliyormuşum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.